2009-2010 sezonu Türkiye Kupası A grubunda yer alan ve ilk iki maçını kazanan Fenerbahçe 3. karşılaşmasını Atatürk Olimpiyat Stadında Tokatspor'la oynuyor. 13 Ocak 2010 günü sahaya çıkan iki takımın mücadelesinde hakem Abdullah Yılmaz.
Hemen her iki takımın kadrosunu dizilişe göre tekrar sizlere hatırlatmak istiyorum. Fenerbahçe'de kalede Volkan, savunmada Bekir, Lugano, Bilika, Vederson. Orta alanda Mehmet Topuz, Cristiano Özer Uğur, ileride Alex Güiza ekranlarınıza yansıyor. Tokatspor'un kalesinde Ergin, savunmada Gökalp, Fatih, Şahin, Kerem. Orta alanda hemen önlerinde Şamil ve Ogün, onların önünde Taner, Arif Abdullah ve en ileri uçta Yaşar görev alacak Tokatspor takımında. Tokatspor başlıyor. Topun başında Arif ve maçtaki ilk düdük çalıyor. Kerem. Christian. Alex içeriye doğru bıraktı. Güiza hareketli. Son anda Ergin çabuk çıktı. Tehlikeyi çok iyi sezdi. Yaşar çıktı, aldı. Yanında Arif. Arif hareketli. Arif uzaktan vuruyor. Mükemmel bir gol. Arif'in attığı mükemmel gol. Dakika 19. Tokatspor 1-0 önde. Gerçekten çok şık bir gol. Yaşar indiriyor. Arif vuruyor. Volkan önde yakalanıyor. Ve top Fenerbahçe filelerinde. Bozdu pozisyonunu Bekir. Şimdi Christian. Özer. Sol kanat Vederson. Vederson oradan orada. Alex ve top filelerde. 1-1. Gol Alex. Dakika 26.
Daum rahatladı. Tekrar izliyoruz. Federson ortalıyor. Alex mükemmel sıyrılıyor. Kale sahasının önünde kafa vuruşu ve 26. dakikada bir birlik eşitlik geliyor. Christian. Mehmet Topuz. Havalanan top. Alex indirdi yere doğru. Güiza. Güiza vurdu, top dışarıda. Out. Tekrar izliyoruz pozisyonu. Alex'in mükemmel asisti. İyi göğüs kontrolü. İsabetli vurmasını bir noktada Şahin de engelliyor. Ve Alex'in golü ekranlarınıza geliyor. Fenerbahçe yedek kulübesi ekranlarınıza geliyor. Şu anda Christoph Daum yok. Arkadaşlarım bu soğuk havada biraz üşüttüğü için içeride soyunma odasında dinlendiğini söylüyorlar Christoph Daum'un. Fenerbahçe hata, Ergin ikinci hamle. Vuruş Mehmet Topuz ve gol. Fenerbahçe öne geçiyor. Gol Mehmet Topuz. Dakika 48. Tekrar izliyoruz pozisyonu. İlk vuruşta Ergin gole izin vermiyor. Dönen topu Mehmet Topuz tamamlıyor. İlk vuruşu yapan da Topuz. Pozisyonu takip eden de Topuz. Günün Fenerbahçe'de en fazla çalışan isimlerinin başında gelen Federson. Onun ortası Mehmet Topuz. Sert vuruş. Döndü Fatih'ten. Christian, Mehmet Topuz. Tekrar Christian, tekrar Mehmet Topuz. Yerden Alex'e doğru gol pozisyonu Ergin. İkinci hamle yine Ergin. Offside bayrağı Yaşar için kalkıyor. Evet, Christoph Daum yorgun bir yüz ifadesiyle golün haberini aldı. Şimdi yedek kulübesindeki yerini alıyor.
Uğur Gökalp mücadelesi Fatih'ten Ergin. Vederson. Taner topu içeride tuttu. Tekrar Taner'e doğru. Tokatspor çoğalmak istiyor. Arif solda boşluk var. İçeriye doğru. Gol pozisyonu Abdullah ve gol! 2-2. Olimpiyat Stadında enteresan bir maç. Tokatspor eşitliği sağlıyor. 2-2. Abdullah'ın attığı golle 51. dakikada tekrar eşitlik var. İşte tekrar izliyoruz. Arif'in asisti soldaki boşluğu çok iyi görüyor. Abdullah topu filelere gönderiyor. Ergin. Tekrar Alex. Christian. Şut pozisyonu Christian. Sol kanat Uğur. Alex içeride. Topuz içeride. Uğur. Orta geldi. Ergin top boşta kaldı. Vuruş son anda Ergin. Bekir'in vuruşunda Ergin gole izin vermiyor. İşte Uğur'dan bir son çizgi ortası. Uzaklaştıramıyor Ergin. İkinci hamle. Bekir vuruyor. Ergin gole izin vermedi. Guiza'nın pası tekrar Guiza. Guiza ceza alanında gol pozisyonu. Şahin arkasına vurdu ve top filelerde gol Guiza. 57. dakika Fenerbahçe öne geçti tekrar. Olimpiyat stadında gol düellosu. İşte çizgi halinde kalıyor Tokatspor savunması. Derinlemesine bir pas. Guiza Şahin'den sıyrılıyor. Vuruşunda top filelerde. 3-2. Tokatspor ilk yarıdaki haddini bilen savunma prensiplerini uygulayan görüntüsünü ikinci yarıda biraz daha ikinci plana atıp oyuna farklı boyutta ortak olmak isteyince Fenerbahçe'ye daha fazla pozisyon vermeye başladı. O gün Şamil Evet, Tokatsporlu futbol severler maçta dakikalar 60'ı gösterdiği zaman plaka numaralarından da esinlendiler ve Olimpiyat Stadında balonları havaya gönderdiler. Mor beyazlı balonlar Olimpiyat Stadı'nın semalarına çıktı. Fenerbahçe'nin 3-2'lik üstünlüğü devam ediyor. Taner vuruyor ve top out'a çıkıyor. Ve bugün eski takımına karşı oynayan bir isim. Köşe vuruşu Tokatspor kullanıyor. Volkan çift yumruk. Bir korner daha. Tokatspor artık bundan sonra ne olursa olsun mantığıyla rakibinin üzerinde. Eğer Fenerbahçe'ye şu ana kadar 2 gol atabildiysem niçin 3. golü atamayayım düşüncesi içinde. Orta geliyor. Çıkarttı savunma ve top direğin yanından dışarıda. Yaşar'ın vuruşunda o gün de o noktada pozisyonu az sonra tekrar izleyeceğiz. İşte görüntüde Vederson. Bekir de girmek istiyor. Vederson geliyor. Vederson vuruyor ve Ergin ikinci hamle, top dışarıda. Güiza ikinci hamleyi yaparken Blika da oraya geldi. Ve Fenerbahçe dördüncü gole çok yaklaştı, bu pozisyondan yararlanamıyor. Tekrar izliyoruz. İşte Ergin'den dönen top. Blika bıraksa belki, Güiza vursa Fenerbahçe'nin dördüncü golü gelecek. Taner. Onun ortası. Kafa vuruşu savunmadan 3 dakikalık oynanmayan süre işaret edildi. David çıkamadı. Uzaktan vuruş. Dönen top. Sol kanat. Şimdi Yaşar içeride. Hakem kalk dedi. Tokatsporlar penaltı bekliyorlar. Hakem kalk diyor ve bu arada Fenerbahçe lehine ceza alanının dışında o günün yaptığı harekete de faul diyor. Serbest vuruş Fenerbahçe'nin pozisyonu. Tekrar izliyoruz. İşte Yaşar. Geçen yıl kupada yine aynı grupta oynamışlardı ve Fenerbahçe bugün Fenerbahçe'de olmayan Kazım'ın golüyle 1-0 yenmişti ve bugün de karşılaşmayı 3-2 kazanıyor Fenerbahçe.